Çayıralan ilçemizden kuşburnu meşhurdur. Biz dağa giderik, birer birer eldiven takarık, toplarık, elerik, ayıtlarık, yıkarık, haşlarık. Ondan sonra kevgirden mahtapla ezerik, kevgirden süzerik. Ne söyleyeyim? Evet. Şimdi koyduk, haşlıyor, yumuşayacak. İyice yumuşayınca indirecek, soğuyacak.
İndireceğiz, süzeceğiz.
Ondan mahtaptan geçirecek.
Süzeceğiz.
İşte. İyice koyulaşınca şekerini atarız. Azıcık daha kaynatırız. Ondan sonra da kavanozlara koyup tadına bakarız.
Kavanozlara koruz.
Marmarisimiz hazır.
Marmelatımız böyle olur. Gidecek.
İyi bir şekilde
Haşladık.
Haşladık. Kevgirden geçiriyoruz. Çiğitlerini, çekirdeklerini.
Çekirdek.
Ondan sonra bunu kaynatmaya koyuyoruz.
Güzel. Bir tarafı tahta olması gerekiyor. Kılı toplaması için. Yoksa toplamaz.
Dur, dur. Ben geleyim yanına.
Sonra buraya kıllar toplanıyor, alıyoruz.
Bir daha koyayım mı? İşte bunu bir icat etmişler le. O yine alır.
Olursa verin. Şöyle göstereyim.
Eline sağlık.
Şeker atma kıvamı gelince böyle şekerini kararca atarız.
Yok kız.
Şimdi ağzını kes. Böyle şeker attıktan sonra biraz gevşeme olur. Sonra çeker kendini.
Hanımla beraber kuşburnu topladık. Ellerimiz tikenden ki kaşınmadı. Şimdi bunu yapıyorum. Bütün arkadaşlarıma, eşe dosta
Birer kavanoz hediye veriyoruz.
havanızı, birer havanızı hediye veriyoruz. İkinci ateşte kızınıyorum.
Kendin ateşsin zaten.
Şura cız diyorduk. Ha ön. Cız diyorduk.
Bütün yurt dışında bulunan ehbaplarıma, dostlarıma, akrabalarıma bütün selam ederim.
Gözlerinden öperim diyeceğim.
Evet, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Buranımla beraber
Kıvamına gelmiş.
bütün arkadaşlarım bunu almayı tavsiye ederim. Reçelimiş, balımış, yanında hiç bu.
Nerede devam?
Bir tane daha. Şu beşi dolduracak, anladı?
Ha, var.
He he.
Üç tane daha ver.
Sen onu doldur ondan sonra.
Neyse o.
Bizim mi şu kapak?
Şura bizim.